Merhaba arkadaşlar. Boksta mesafe nedir? Diğer bir adıyla distans. Boksta üç çeşit mesafe vardır. Uzak mesafe, orta mesafe, yakın mesafe. Biz bunlara bazen de distans deriz. Özellikle de boksta bu terim çok kullanılır. Öncelikle mesafe boksta neden önemlidir? Biraz buna değineyim. Arkadaşlar, eğer ki rakibinizle aranızdaki uzaklığı iyi ayarlayamazsanız siz rakibinize yumruk atarsınız ve yumruğunuz boşa gider ve bu da sizi çok fazla yorar. Bir de üstüne üstlük yumruk almış olursunuz, puan kaybetmiş olursunuz. Özellikle de bu konuya çok fazla önem vereceğiz. Öncelikle boksu öğrenmeyen, öğrenmek isteyen arkadaşlar algılamayı iyi bilecek. Yani birisinin bir şey aktarıyorsa size onu iyi alacaksınız. Öncelikle ben size buradan uygulamalı anlatmayacağım. Sadece anlatarak size bu mesafenin ne olduğunu, distansın ne olduğunu anlatacağım. Ve sonrasında uygulamalı bir şekilde de zaten bu konuya çok fazla önem göstereceğiz. Üzerinde duracağız. Uygulamalı bir şekilde de bunu anlatacağım size zaman sonra. Öncelikle mesafede mesela uzak mesafedesiniz. Rakibinizle uzak mesafeden dövüşüyorsunuz. Yanınıza yaklaştırmıyorsunuz. Yumruk mesafesinin dışındasınız ve rakibinize nasıl yumruk atıyorsunuz? Dans ediyorsunuz, dans ediyorsunuz. İçeri girip vurup çıkıyorsunuz. Yani vur, vuruyorsunuz ve mesafenin dışına çıkıyorsunuz. Yani rakibiniz o an size o mesafeden yumruk atsa da vuramayacak mesafedesiniz. Bu uzak mesafe. Orta mesafe ne? Yani orta mesafe, yani rakiple yumruk mesafesindesiniz. O size vurabilir, siz de ona vurabilirsiniz. Yani o yumruk attığında siz çıkıp ona vurur, vurabilirsiniz. O da aynı şekilde siz yumruk attığınızda çıkıp vurabilir. Bu mesafede. Yakın mesafe nedir? İki boksör e, kafaları birbirine yakındır. Yani değecek şekildedir. Ve oradan birbirlerine aparkat, kroşe yakından vurur. Yakın mesafede budur. Tabi boksta bunların hepsini aslında bir boksör her türlü boksu yapması gerekiyor. Uzak mesafe, orta mesafe, yakın mesafe, bunların hepsini bilmesi gerekiyor. Nasıl dövüşeceğini. Çünkü eğer ki sen bir savaşa girdiğinde veya örnek vereyim e, bir maça çıktığında ne yapacağını bilmezsen elin ayağına dolanır ve zaten o, o savaşı da kaybe, e, kazanamazsın. O maçı da kazanamazsın. O yüzden taktikleri bilmen gerekiyor. Taktikleri iyi bilirsen, iyi anlarsan boks ringlerinde de diğer alanlarda da başarılı olursun. Öncelikle bilgi çok fazla önemlidir. Şimdi e, bazı boksörler vardır. Ne yapar mesela? Kaçak dövüşmeyi seçerler. Ben zaman zaman bunu yapıyorum mesela. Yeri geldi.
Uzak mesafeden dövüşüyorum. Yumruk mesafesinin dışından girip vurup çıkıyorum ve puanımı alıyorum. Çok fazla dans ediyorum. Rakip işte üzerime geldiğinde ona hep yumruklarını boşalıyorum. Yani istediği yumruğu bana vuramıyor işin açıkçası. Uzak mesafesinde, uzak mesafede dövüştüğüm için. Orta mesafede de nasıl mesela rakibimle yumruk mesafesindeyim. Onunla birlikte her an birbirimize yumruk vurabiliriz. İkimiz de birbirinin açığını kolluyoruz ve onun ona sürekli gözünün içine bakıyorum. Ne yapıyorum mesela yumruk atmasını. Yumruk atmasını derken burada da ben düşünüyorum yani onun hangi yumruğun çıkacağını. Bunda da onu siz ayarlayacaksınız. Bunda e, nasıl söyleyeyim, refleksleriniz çok güçlü olacak. Zaten refleksleriniz güçlü değilse e, orta mesafede çok fazla yumruk yersiniz. Bu yüzden boksta e, bonus olarak söyleyeyim, refleks de çok önemlidir. Dikkat çok önemlidir. Yani burada ne yapıyorsun? Oynuyorsun. Rakibine bakıyorsun, aldatıyorsun, kandırıyorsun. Yumruk atıyor, çıkıyor. bir iki üç atıyor, çıkıyorsun. bir iki üç. Yani burada e, daha çok dediğim gibi yumruk sayısının çoğaldığı an demek bu. Yakında da ne yapıyorsun? İki boksör yakında, yakın mesafede birbirlerine aparkat kroşe vuruyor. Burada da yani iyi kapanman gerekiyor. Eğer yakında iyi değilsen, hani bazı boksörler olur. Yakından dövüşmeyi seçerler. Mesela Mike Tyson ne yapıyor? Genelde aparkatlarını, kroşelerini çok iyi vuruyor. Mesela ne yapıyor Mike Tyson? Yakın dövüşüyor. Muhammed Ali Clay ne yapıyor? Uzun boylu, dik dövüşüyor, dans ediyor. Uzak dövüşmeyi seçiyor Muhammed Ali Clay genelde. Orta distansta bazen kaçarak boks yapıyor. Uzak mesafe. Yani bunu siz ayarlayacaksınız ama benim düşünceme göre siz çok yönlü olun arkadaşlar. Mesela zamanında bize de diyorlardı. İşte düz gardsan düz gard dövüş. Oysa alakası yok. Terse geç, düze geç. Yani çok yönlü boks yap. Uzak mesafe dövüş, orta mesafe, yakın mesafe. Yani burada çok yönlü olursanız boks ringlerinde her zaman avantajlı olursunuz. Artık robot boks yapmayı bırakın. Boks artık çok fazla gelişti. Dünyada mesela insanlar artık çok fazla tekniğe yöneldi. Ee, özellikle de lapa derslerinde görürsünüz. İşte boksun içerisindeyseniz, içerisindeyseniz doğal olarak da YouTube izliyorsanız birçok antrenöre, birçok başarılı sporcuya ulaşma şansınız var. Nasıl ki ben, ben şu anda burada konuşuyorum. Bu yüzden birilerini takip edin. Özellikle de iyi boksörleri, boksta başarılı olanları, mesela hangi yumruğu ne zaman vuruyor, mesela ayaklarına bakın, mesafeyi nasıl ayarlıyor, rakibine gelişine nasıl vuruyor. Yani bunların hepsi çok önemli. Mesela arkadaşım biri diyor bana, hocam diyor ne yapacağım? Onu sen düşüneceksin. Mesela rakibinin o an yumruk atacağını, örnek vereyim, onu öyle bir hale getireceksin ki solunla rahatsız edeceksin, o sağının çıkacağını hissedeceksin. Yani onu düşüneceksin. Bu bana diyeceksin o sağını atacak. Attığında ben de çıkıp ondan puan alacağım. Yani bunu siz ayarlayacaksınız. Çünkü mesafeyi iyi ayarladığın zaman mesela rakibin sana yumruğu attı.
Mesela me- mesela bel hareketi yaptım. Mesela sen şu an buradasın. Buradan yumruğu attığında tam sana vuracağında bel hareketini hafif yaptığın zaman bak yumruğu burada kaldı boş. Yani belini de boksta e, iyi kullandığın zaman bak yumruğunu boşa çıkar diyorsun. Bir daha geldiği zaman düşün. Buradan yana kaydın. Yani yumruk yine boşa gitti. Yani buradan çekildin ve buradan tekrar boşaldın. Yani bunlar boksta aslında e, küçük gibi gözüküyor ama bunlar sizi puan kaybetmekten kurtarıyor ve size kazandırıyor. Bu yüzden boksta arkadaşlar ben de e, boks yaptığım sürece robot boks yapıyordum. Yani dümdüz boks. Ta ki Ukraynalı bir antrenöre rast gelene kadar. E, ne zaman ki e, onunla çalışmaya başladım. E, baktım gördüm ki yani benim boks yaptığım boks yani beni sadece bir yere kadar taşırmış. Bir yerden sonra yok yani gitme şansım yok. O yüzden boksta dediğim gibi yani göreceksin, izleyeceksin ve kendini sürekli geliştireceksin. Birilerinin öğrettiği yani bak yani mesela Türkiye şampiyonlarına kat. Başarılı boksörler e, nasıl başarılı oluyor? Şöyle bir şey var, şu var. Onu da söyleyelim. Kimi kırar geçer. Çok güçlüdür vücut olarak. E, Allah vergisi bir güç vardır. Vurduğunu e, düşürür. Yani bunlar istisnadır. Kimisi uzun boyludur. Örnek vereyim elli kilodur, uzun boyludur. Rakiplerini yanına yaklaştırmıyordur. Uzaktan pat pat vururdur, hızlıdır. Yani böyle kazanırdır. Yani bunları çok gördük. Ee, Avrupa Dünya Şampiyonası'nda da gördük. Yani bunlar istisna ama siz normal bir boksör olarak mutlaka yani e, şehrinizdeki hocalara takılı kalmayın. Ben de şehrimdeki hocaya takılı kaldım. Ama baktığın zaman hep aynı şeyler. Yıllarca bana aynı şeyleri söyledi. Aynı şeyler. Ta ki milli takıma gittim. E, Orada bir baktım ki çok farklı. Yani e, her yerden önceden yumruk alırdım. Canım çok fazla yanar- yanardı. İyi kapanamazdım. Nasıl söyleyeyim? E, bazı teknikleri bilmediğim birçok şey var ama gerçekten teknik olduğu zaman, teknik olarak boksta iyi olduğu zaman artık işin çok fazla kolaylaşıyor. Ringde artık çok fazla rahat oluyorsun. Çok fazla e, özgüvenin yerinde oluyor. Artık çünkü ne yapacağını biliyorsun. Rakip düşün, karşında barut gibi bir rakip. Mesela sana kızgın geliyor üzerine. Sen de panikliyorsun ama ne yapacağını bildiğin zaman o istediği kadar kafasından duman çıksın. Yani çok rahat olursun. Mesela ben boks ringinde e, öyle rahatım ki mesela rakip bana geldiği zaman örnek verin böyle kızgın mızgın böyle o kadar rahatım ki belki e, nasıl söyleyeyim bir kahvede Kahve içerken insan o kadar rahat olmaz. Gerçekten son zamanlarda özellikle de tecrübelendikten sonra yani artık boks ringlerinde o kadar rahattım ki size <laughs> anlatamam yani. Keşke hep ringde ol, o- e, olsam diyordum. Ama tabii zaman zaman da bazen şey çıkıyor böyle e, nasıl söyleyeyim, e, Kazaklar, işte Özbekler, bunlar da biraz e, sert, aynı bizim gibi takoz. Hani vuran vurana, kıran kırana maçlar yapıyorsun bu isimlerle. Tabii boksun asıl zevki bu e, o zaman başlıyor. İyi boksörle dövüştüğün zaman sen de zevk alıyorsun o maçtan, heyecan duyuyorsun. Rakibin de hele de bir de sana işte dedikleri zaman işte bu Rus, işte öbürü Küba, işte başlıyorlar anlatıyorlar. Ya önemli olan şu. Yani o Rus, öbürü Küba, işte öbürü İngiliz, öbürü Fransız, Amerikalı. Ya zaten e, bunlar olabilir. Sadece bunlar bir isim. Karşındaki adama baktığın zaman iki eli var, <laughs> iki gözü var. Yani her şey aynı. Farklı hiçbir şey yok. Ama burada şöyle bir şey var. Sadece abartılma var. Ben hepsiyle de dövüştüm mesela Fransız, Küba, Rus. Ama baktım gördüm ki hiçbirinde bir şey yok. Hepsi de aynı. Ha onların bir tek şey var. Doğrusunu söylemek gerekirse yani inkar etmeye gerek yok. Çok rahatlar, kafa olarak çok rahatlar, köşe olarak çok rahatlar. Biz biraz da Türkler özellikle de stresliyiz. Yani neden stresliyiz? Bize o stresi yüklüyorlar, o rahatlığı vermiyorlar. Çünkü bir maçtan sonra ne yapıyoruz? İşte yenilince takımdan keseceğiz, işte yenilince şu olacak, bu olacak. elli türlü şey düşünüyoruz. Rahat değiliz. Belki onlar kadar rahat olsak emin, emin olun onları ezip geçeceğiz ama işte ne yazık ki olmadı mı olmuyor. Ama ne olursa olsun çok şükür ki böyle bir ülke adına dövüşüyoruz. Tabii ülkemiz, e, ülkemden gurur duyuyorum. Çünkü o formayı giymek, o forma adına dövüşmek bambaşka bir duygu. O anlatılmaz, yaşanır. Demek istediğim şu, boksu yapıyorsanız öncelikle birden yani birden uçmayın yani. Hani balon gibi uçmayı bırakın. Yavaş yavaş. Oturttura oturttura. Önce bir ayaklarınızı iyi bir şekilde oturtturun. Sonra e, nasıl söyleyeyim bellerinizi o, biraz e, nasıl söyleyeyim e, elastik olun. Yani esnek olun. Ondan sonra yavaş yavaş yumruk atın. Yani bütün e, mesela sağ direğinizi attığın zaman bütün sistemler aynı anda. Arka ayağınız dönsün, beliniz dönsün. Yani bu zaten zaman geçtikçe bunlar oturacak. Ama artık şunu bırakın. İşte e, mesela ne yapıyorlar size? Hocalar elin burada duracak. Sıkacağım böyle, sıkacaksın. Artık yani yumruk atamıyorsun. Yani artık bu kolun da yoruluyor. Artık ne olursa olsun elini indiriyorsun, bu sefer yumruk yiyorsun. Yani böyle bir şey yok. Kolun ne zaman kaldırsın? Rakibinle işte mesafe niçin önemli diyorum. Mesafenin içine girdiğin zaman kolun tabi burada olsun. Ama çıktığı zaman indir, bir rahatlasın kolların. Mesela bazen savur gitsin yumruğu rakibine, hani şey için e, onu kandırmak için üzerine gelmesin.
Vurur gibi yap. Yani bunlar küçük ama boksta önemli şeyler. Bunları yine anlatacağım. Video çok fazla uzamasın. Bir sonraki videoda tekrar çok önemli bilgiler aktaracağım. Ee, beni, beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Bir de bildirimleri açın ki videolardan haberdar olun. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Özellikle de mesafe ve distans hakkında. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.